Merhaba sevgili Çorum halkı. Bugün sizlere Kara Sevda büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Kara Sevda büyüsü istediğini söyleyen herkes bu büyüyü yaptırabilir. Bir aşk büyüsünden çok daha farklı olan ve güçlü olan bu büyü yalnızca bir kişiye özgü değildir. Aynı zamanda hedef bir kişinin başka bir kişiyi sevmesi de etkili bir şekilde yardımcı olmasını sağlayabilir. Bu gibi durumlarda deneyimli ve başarılı bir medyumdan destek almanız da kesinlikle sizler için önemlidir. Medyumlar tarafından uygulanan büyüler arasında en etkili olanlarından birisi de kara sevda büyüsüdür. Karşınızdaki insanı size kör kütük aşık etmektedir. Aynı zamanda başka bir kişiyi bu kişiye aşık etmeniz de mümkündür. Kara sevda büyüsü hakkında çok daha fazla detaya ve bilgiye sahip olmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.